Gördüğünüz gibi seksen puandayız. Kaan.
Hı.
Sertuğ ne oldu? Ping çıkabilir söyleyeyim.
İşte o yüzden yayını açma diyorum.
Bir şey olmaz ya. Kalsın.
Hayır ben çıkarım gelin.
Ne, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ver ben çıkarım. Çıkarım.
Oğlum.
Şimdi.
Anne. Evet baba. Gelin.
Oğlum puanlar gitti.
Loot'unu ver gel.
Oynayacak başka birisi yok mu? Oynayacak başka birisi yok mu?
Bilmem. Ben bulabilirim.
Oğlum bulabilirsin de puanlar gitti. Hayır Sertuğ'a söylüyorum. Senin yerine oynayacak başka birisi yok mu? Çıkmadan. Arkadaş.
Tamam anne tamam. Anne tamam lütfen.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Sertuğ annene söyle Allah aşkına bak turnuvadayız falan filan de. Bir şey de.
Ama olmaz.
Neden?
Dedim ki.
Gelin bana gelin bana. Bana gelin.
Aga ya.
Sen adamlardan birini alacak seksen puanım. Oh! Korktum lan.
O beni atan aşağı atan geri zekalı kim?
Utku öldü. Adam.
Şey, Shockwave olan adam. Neyse öldük zaten.
Bitir yayında ya.
Pump'ı var ya. Adam uçurtmadan tek attı bana. Utku sen öbür... Neyse. Abi tamam dur dur.